Günaydın.
Günaydın canım.
Erkencisin, kolay gelsin.
Çizimlere göz atıyorum. Ya bayıldım ben bunlara, elinize sağlık.
Bu çizimler Tamer'in.
Öyle mi?
İlham geldi, kaçırmamak gerekiyor deyip duruyordu. Konuşturmuş yine kalemini.
Çok güzeller ama.
Merhaba, günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Taner, ne yapmışsın sen ya? Çizimlerine bakıyorduk biz de.
Ne yapmışım, beğenmediniz mi yoksa?
Olur mu canım, bayıldık hepsine, eline sağlık.
Sınıf birincisi oldun yani. Beş yıldızı pek iyi.
Olur mu canım hiç öyle şey? Burada bir ekip çalışması yapıyoruz. Tek başına olmaz bu işler. Sizden ilham almasam bunları üretemem. Çok şanslıyım ki büyük bir ilham kaynağım var. Hele böyle bir ekip içinde olmasam...
Asıl ben şanslıyım ki benimle çalışmayı kabul ettiniz. Harika bir iş çıkaracağız inşallah. Çizimlere baktıkça heyecanlanıyorum. Çok güzeller.
Konsept sizden, uygulama bizden.
Bugünkü toplantıyı da atlatmamız gerekiyor ama.
Aha, günaydın.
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 Hoş geldin.
Aha, herkes gelmiş bir ben gecikmişim.
Günaydın.
Bu trafik yüzünden evi taşıyacağım vallahi. Düğüm oldum iki saattir. Çok bir şey kaçırmadım değil mi? Toplantı için hazırlıkları bitirmiştim Allah'tan. Buyurun.
Oo, her şey tamam gibi. Raporlar, harika eskizler. Detayları da şimdi hallederiz.
Hı hı.
Eskizlere kurulun tepkisini çok merak ediyorum. Şu kalan birkaç işi halledelim. Toplantıya kafamız rahat girelim, tamam mı?
Tamam.
Oldu.
Şunu...
Ha, Afyon'daki mermer fabrikasının müdürü Hakan Bey'le konuştum. Amerika'daki firmanın bizden istediği mermerler hazırlanmış.
Çok iyi. Yalnız Onur, bu adamlar sevkiyat konusunda çok hassaslar biliyorsun. Mermerler paketlenirken cila kalitesi, renk uyumu, ölçü hassasiyetine dikkat etmişler mi?
Aşk olsun kaptan. Duyan da ilk sevkiyatımız zanneder. Bu Hakan canavar gibi bir adam. İşinin uzmanı. Biz de o yüzden onunla çalışıyoruz değil mi? Mermerler paketlenirken bile bizzat ilgilendi. Firmanın istediği bütün özellikler göz önünde bulundurularak hazırlandı her şey.
Çıkış hangi limandan olacak?
İstanbul limanı uzak kalıyor kaptan. Bu seferlik İzmir olsun dedik. Konteynerla İzmir limanına inecek. Oradan da ekspres gemiyle on beş gün içinde Amerika'da olacak.
Kaptan, bu işi bir kotarırsak acayip kazanacağız.
İşi ben bağladım kaptan, bilmez miyim?
Tamam kızım, okuldan alırım seni. Öğle yemeğini beraber yeriz. Uzun uzun konuşuruz. Oldu mu canım? Öpüyorum seni. Ah bu çocuklar.
Ayla kızın kaç yaşında?
On yaşında oldu.
Oo ne güzel, kocaman kız olmuş. Anne kız yemeğe bile gidiyorsunuz. Melek de o yaşlara gelse, biz de yemeklere çıksak inşallah.
Bebekken ben de öyle diyordum. Bir an önce büyüsün diye gözünün içine bakıyordum. Bir baktım kocaman olmuş.
Tabii kız annesi olmak zordur. Yani öyle derler. Bildiğimden falan değil de.
Funda ayrı olduğumuz için babasız büyüyen bir çocuk. Her gün ayrı dert anlayacağınız. Bazen çığlık atasım geliyor. Allah kimseye göstermesin. Babasız çocuk büyütmek çok zor. Hem anne ol hem baba.
Güçlü kadınlar her şeyin üstesinden gelir diye düşünüyorum. Her an herkes boşanabilir, değil mi?
Yanlış bir şey mi söyledim ben?
Yok yok, yanlış bir şey yok söylediklerinde. Ben birazdan gelirim.
Ne oldu? Ne dedim ben ya?
Ayla, sen delirdin mi ya? Haberin yok mu?
Neden haberim yok mu?
Basın toplantısında Mehmet Bey açıklama yaptı. Boşanacaklarmış yakında. Senin dünyadan haberin yok be kızım.
Hayırlı olsun Selim Bey. Aramıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Umarım uyum içinde çalışır, güzel işlere imza atarız.
Umarım.
Hadi sana şirketi gezdireyim hazır vaktimiz varken.
Olur vallahi sevinirim.
Görüşürüz.
İyi günler.
İyi günler.
Ya bir şey diyemedim adamın yanında da. Nereden çıktı bu adam ya? Haberin var mıydı senin?
Vallahi böyle bir işe alımdan haberim yoktu. Ama biliyorsun personelle Bahar ilgileniyor. Aldığına göre bir bildiği vardır.
Selim'i nereden bulmuş? Tuhaf bir havası var. Ne bileyim, tam olarak adlandıramıyorum ama ya... İçimden bir ses...
Ben duymuştum bu çocuğu. Gökhan'ın yakın arkadaşıymış. Yurt dışından yeni gelmiş. Bahar bahsetmişti. Hatta şu an onların evinde kalıyormuş.
Ne? Bahar'la Gökhan'ın evinde mi? Nasıl yani?
Bayağı kalacak yeri yokmuş. Yani şimdilik geçici olarak.
Ya kardeşim ev mi yok İstanbul'da? Ne anlamsız iş bu?
Sakin ol kaptan. Bize ne canım? Ev onların, arkadaş onların. Hem Bahar yalıda kalmıyor mu? Gökhan'ın da durumdan haberi varmış üstelik.
Selam kuzen, ne haber?
Ne haber kaptan? Toplantıya mı hazırlanıyorsun? Çetin geçecek desene.
Hayır Onur. Bunlar satın alma raporları. Bu toplantı için hazırlığa falan ihtiyacım yok.
Bakayım ona da. Tamam. Öğle yemeğinde konuşup hallederiz.
Aile kızıyla yemek yiyecek. Enver de öğleden sonra izinli, unuttunuz mu?
Tamam, biz de birlikte hem yeriz hem konuşuruz.
Uyar.
Gümüş Hanım, sohbetiniz bittiyse biz hazırız. Sizleri bekliyoruz. Daha bir sürü işimiz var.
Geldik Mehmet Bey, buradayız.
Merhaba. Kusura bakmayın anca toplandık.
Böyle mi oturacağız?
Buyurun, başlayalım.
Tamam.
Hiçbir aksilik olmazsa ki olmayacak. Şubat ortası tüm detaylarıyla kreasyon bitmiş olacak. Hemen fabrikaya teslim edersek...
Mart sonunda fabrikadan çıkış alırız. Bu arada defile hazırlıkları da yapılır.
Haklısınız. Nisan başında da defile yaparız.
Defile için nereyi düşündün?
Ee, affedersiniz.
Kapatsaydınız keşke. Toplantıda olmaz ama.
Önemli bir telefon bekliyordum.
Kaptan.
Bir aksilik falan yok değil mi hayatım?
Yok canım, öyle bir şey değil. Çok önemli, bakmam lazım.
Bakın, bakın biz bekleriz ne de olsa.
Berk.
Alo, bitti yenge. Terhis oldum.
Gözümüz aydın.
Ben şimdi havaalanına gidiyorum. Akşamüstü oradayım. Sen Didem'i al, beş altı gibi adada olun. Aman gözünü seveyim, getir onu yenge.
Tamam tamam getiririm, merak etme.
Sana güveniyorum yengecim, görüşürüz.
Görüşürüz canım. Böldüm, kusura bakmayın.
Arkadaşlar, telefonları kapatalım. Hepimizin zamanı kıymetli değil mi?
Ee, şimdi kimin telefonu çalıyor?
Benimki. Pardon, acil bir durum. Tamam. Yalnız en kısa zamanda toplantıda anlatılan bilgilerin dosya halinde bize verilmesini istiyorum.
Tabii ki yarın sabah masanızda olacak.
Yarın sabah çok geç. Bugün öğleden sonra bizde olmalı ki biz de fabrikayla temasa geçelim. Yani ne zamana nasıl bir titizlikle iş istediğimizi, ne üreteceklerini bilsinler.
Öğlene yetişmez, imkansız.
Gümüş Hanım, yaz kreasyonu diye tutturan sizsiniz. O zaman dosya öğlene yetişecek. Hatta öğle yemeğine çıkmayın Gümüş Hanım.
Tamam Mehmet Bey.
Vallahi senden korkulur Mehmet. Az değilsin yani.
Kuzen ne oluyor?